Günaydın, herkese iyi bir sabah diliyorum. Ee, bugün böyle biraz genel konulardan konuşmak istiyorum sizinle. Bir nebze de olsa insanları bilinçlendirebilirsem, uyandırabilirsem ne mutlu bana. Ee, çünkü bilinçlenmemiz lazım, uyanmamız lazım. Ee, kölelik nedir sizce kölelik? Yani birine hizmet etmek, biri için çalışmak ve tarı, karın tokluğuna değil mi? Yani karşılığında hiçbir e, servete, eve, arabaya sahip olmazsın. Bir mülk sahibi olmazsın. Sadece karın tokluğuna e, bir aileye ya da zengin birine çalışırsın. Doğru mu? Doğru. Peki e, şu anda Türkiye'de yaşayan vatandaşlar için söylüyorum. Tabii çok zengin vatandaşlar için değil. Çünkü onlar zaten bu sisteme dahil değil. Onlar e, yiyen kesimde. E, zaten şu anda Türkiye'de bir orta sınıf kalmadı biliyorsunuz. Yani orta sınıf en azından bir arabası, bir evi vardı, alabiliyordu ama şu an o da gitti. E, sadece en üst sınıf, yani bildiğin kast sistemi oluşturdular. Zengin ve fakir olarak iki sistem oluştu. Peki sizce bu zengin olmayanlar köle değil mi? Köle değil de ne? Ee, çalışıyorsunuz, yıllarca çalışıyorsunuz. Bir evinizin kirasını bile, bir karnınızı bile zor doyuruyorsunuz. Bence köle bile bundan daha iyi yani. Köle en azından yemeğini yiyebiliyor, e, uyuduğu bir yer var ama biz e, aynı zamanda kalacak yer için endişeleniyoruz. Sağlıklı beslenmek için endişeleniyoruz. Yani ben gerçi bu sistemden çıktım artık. Ben o sistemde değilim. Çünkü bir buçuk yıl önce fark ettim bunu. Ne zaman ki e, ev sahibim ev kiramı iki katı arttırdı ve benim gelirimle giderim çok fazla uçuk olmaya, yani böyle çok fazla arada fark olmaya başladı. Tamam dedim. Artık gitme vakti geldi. Bu ülkeden bir şey olmaz. Yani çünkü insanlar uyuyor. İnsanları organize etsen, zaten onu da yapmaya çalıştım. Gülüyorlar, dalga geçiyorlar yani. Ee, çünkü o bilinçte değiller ki. Aslında senin onun da hakkını savunduğunun farkında değil. Yani dalga geçip gülüyor işte, bu kadar. Nasıl bu insanlar için savaşabilirsin? Nasıl bu insanları organize edebilirsin? Ben umudumu kestim arkadaşlar. Umudu var olan varsa destek olurum, arkasından gelirim. Ama ben bu uyuyan, yani daha dün işte bir paylaşım yaptım ya. Karadenizli birisi e, A K P mi yapıyor diyor bu fiyatları. E, insanlar yapıyor. İşte işletmeler yapıyor bu fiyatları. İşte kafası bu kadar çalışıyor. Ne diyebilirim ki yani? Bu insana sen ne anlatabilirsin? Her neyse, e, şu anda ben aslında biraz sistemden bahsetmek istiyorum. E, yani yanlış anlamayın, çok bilgili miyim değilim. Sadece okuyup araştırıyorum. Gerçekten de e, vaktimin bir kısmını okuyarak geçiriyorum. Çünkü okumak zorundayım, öğrenmek zorundayım. E, başımızda bir sürü oyunlar dönüyor arkadaşlar, özellikle dünyada. Zaten hükümetler biliyorsunuz kukla. Yani bu işte Amerika, İsrail ve Illuminati. Zaten Illuminati e, bu zengin aile dediğimiz işte e, İsrail ve Amerika'dan oluşuyor. En tepesinde o var. E, Sistem şu anda aslında bütün insanları köleleştirmeye e, çalışıyor. Nasıl bunu yapıyor biliyor musunuz? İlk önce fiyatları çok yükseltiyorlar. Çünkü fiyatları çok yükseltince siz artık e, tarla sahibi olamayacaksınız. Mal mülk sahibi olamayacaksınız. E, özellikle genç nesiller için söylüyorum. Çünkü bir önceki nesil için bu böyle değildi. Ama e, artık bütün dünyada geçerli olacak bir şey var. E, insanları bir e, kuru ekmeğe, yani tabiri caizse söylüyorum tabii, sadece karın tokluğuna e, çalışmaya itiyorlar. Sistem bu şekilde. Peki bu, biz bu sistemden, hani diyor, diyeceksiniz hep problemleri anlatıyorsun, nasıl kurtulabiliriz? Benim yaptığım gibi bence, ben daha hala kurtulmuş değilim ama en azından en azından ben şu anda hiç vergi ödemiyorum. O yüzden geçenlerde celallendim. Çünkü hala o verdiğim vereceğim paranın, yani o üç yüz kırk dolar pasaport için vereceğim paranın sadece yirmi ya da otuz doları pasaport masrafına gideceğini biliyorum. Geri kalan saraya gidecek. Onu da biliyorum. O yüzden o kadar celallendim. Çünkü benim sırtımdan saraya bir kuruşun bile gitmesini istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Ee, burada yaşamamın en büyük sebeplerinden bir tanesi vergi yok. Kesinlikle hiçbir şeye vergi ödemiyorsunuz. Burada çalışma saatleri çok uzun. Ona bir şey demiyorum. Mesela öğretmen olarak çalıştığımda söylemiştim size. Artık en sonunda is- yani isyan edip istifa etmiştim. Ama yine de kendi ülkemden daha avantajlıyım. Çünkü aldığım parayı komple kendim alıyorum. Bir de burası da çok pahalı bir yer değil. Yani aldığım paranın şöyle söyleyeyim, yüzde yirmisini kendi ihtiyaçlarım için kar- karşılıyordum. Geri kalanını atıyordum kenara mesela. Ama Türkiye'de böyle mi? En azından dersin ki ha, çalıştığıma değiyor. Ee, kendime çalışıyorum, vergi ödemiyorum. Ama şu anda Türkiye'de arkadaşlar yanlış anlamayın. Siz kölesiniz. Gerçekten kölesiniz. Siz hükümet için, saray için çalışıyorsunuz. Yani farkında değil misiniz? Nasıl farkında değilsiniz bilmiyorum ama e, buna bir çözüm bulmanız lazım. Yani ben ilk şöyle başladım. Onun da tüyosunu vereyim. İlk önce özgürleşmeniz lazım. Yani bir kere şu para, e, parayı kredi çekeyim, ev alayım, kredi çekeyim, araba alayım olayından çıkın. Çünkü özgürleşmek istiyorsanız ilk önce sıfır borç olmanız, olması lazım hayatınızda. Sıfır borç olduğunda zaten dünyanın en zengin insanı sizsiniz demektir. Ben bir buçuk yıl önce buraya gelmeden önce bunu fark ettim tabii ki. Aslında bunu uzun zamandır fark ediyordum ama sistemin dışına çıkamıyordum yani. Çünkü o ülkedeyken borçsuz bir hayat yaşamak çok zor. Bunun farkındayım. Ne yaptım? Ee, buraya geldikten sonra ilk önce ilk işim bütün borçlarımı kapatmak oldu. Yani şu anda sadece yedi bin T L borcum var. Ama bakın bir buçuk yıldır hala ödüyorum. Düşünebiliyor musunuz? O kadar borcum vardı. Şu anda sadece yedi bin T L. O da zaten aylık böldüm. Azar az ödüyorum. O bittikten sonra bir daha borç yapmayı düşünmüyorum. Çünkü borçlu olmam demek aslında onlara bir nevi yine köle olarak çalışmaya devam ediyor olmam demek. O yüzden e, kredi faizleri bu kadar yüksek. Sakın bu kredilerle ev, araba almayın. Bırakın evi, arabayı ya, bırakın.
Kendinizi, yani o özgürlüğün tadına varın bir kere. Gerçekten o borçsuz olma e, özgürlüğü tarif edilemez. O zaman diyorsun ki ben yani gerekirse gider çadırda kalırım ama yine de e, bir şeye, bir kuruma bağlı olmam. Örnek veriyorum, şu anda yirmi bin T L maaş alıyor ya da yirmi iki bin T L asgari ücret maaş alıyorsunuz. Ya siz zannediyor musunuz ki bu yirmi iki T L size, yirmi iki bin T L size geliyor? Bunun yüzde sekseni zaten saraya gidiyor. Kendinizi ancak belki de kendi karnınızı do-, istediğinizi alamıyorsunuz bile, yediğiniz, istediği, istediğinizi yiyemiyorsunuz bile yani. O yüzden e, bir kere vergi vermeyeceksiniz ya. Vergiden kurtulun. Vergi sisteminden kurtulun. Yani bir şekilde bunun yolunu bulun, kurtulun. Çünkü vergi vermediğinizde ya saraydakiler şu anda sizin verdiğiniz vergilerle e, bu kadar lüks içinde yaşıyor. Farkında değil misiniz? Vergi nasıl verilir biliyor musunuz? Vergi böyle çok uçuk vergiler verilmez bir hükümete. Vergiler e, normal vatandaşın bütçesini açmayacak şekilde, aşmayacak şekilde alınır. Ve o vergiler halka yine hizmet olarak geri döner. Şimdi soruyorum size. Hangi hizmeti alıyorsunuz A K P'den şu anda? Hangi hizmeti alıyorsunuz? Ya yurt dışına bile çıkamıyorsunuz. Görüyorsunuz işte pasaport fiyatlarını. E, görüyorsunuz e, su, elektrik. Ya bir kere su, elektrik zaten size hükümetin çok ama çok ucuz maliyetlerle sunması gerektiği bir şey. E, bunu aslında size sağlaması bunun kendi görevi zaten. Ama bunu size ne yapıyor? Kat ve kat faizlerle, e, vergilerle tekrardan size geri sunuyor. Aslında yaptığı bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir hizmet yok. E, aslında koca ülke şu anda sarayı besliyorsunuz. Onlar için çalışıyorsunuz. Diyorum yani e, onlar için çalışmamanız lazım. Bir kere bunun bilincine varın lütfen. E, vergi sisteminden kurtulmanız gerekiyor. Ben kurtulduğumu düşünüyorum ama benim hala özgür olmadığım noktalar var. Mesela hala e, çalışmak zorundayım. Hala çalışmak ama ben kendim için çalışmak istiyorum. Onlar için değil. Ya da burada mesela burada böyle bir şey var. Yani burada iş kur, parayı kendin için harcarsın. Yani birine vergi ödemek zorunda değilsin. E, ya da bir sisteme köle olmak zorunda değilsin. Ama şu anda elektrik, sudan ya gerekirse ben mesela benim oradaki YouTube'da hayatımı görebilirsiniz. Benim bu düşüncem aslında iki üç yıl öncesinde başladı. Her şeyi denedim diyebilirim. İlk e, denediğim hayat e, konteynerde oldu. Ben bir buçuk yılda konteynerde yaşadım arkadaşlar. E, çiftlikte yaşadım. Ve oranın toprak sahibiyle anlaştım. İşte kira verecektim. O da dedi ki kira verme, sen burada yaşa. Hani işte buraya sahip çık. Bura, burada yardım et bize. Yaşa burada yani. Bir de o zaman yine online dersler veriyordum. Hani geçimimi bir şekilde o şekilde sağlıyordum. Konteyner aldım, kurdum.
Orada. Sonra tavuk işine başladım. Sonra koyun işine başladım ama e, bir süre sonra e, o işler yürümüyor. Çünkü tavuklara yem almak zorundasınız. Çok pahalı. Yani yine vergi orada yine ama yine de e, şehirdeki hayat gibi değildi arkadaşlar. Yani orada bir yolunu buldum. Bir buçuk yıl yaşadım ve çok da güzeldi yani. Çok güzel bir köy hayatı yaşadım. Sonra aklıma tabii buraya gelmek geldi. Yani hep deniyorum, hep deniyorum, hep bir şeyler deniyorum. Ee, çünkü ya eğer bir şey söyleyeyim, imkansız değil, gerçekten imkansız değil. Eğer siz bir şeye kafa yoruyorsanız, bir şeye odaklanıyorsanız ve yolunuz gerçekten o yoldaysa, kendinizi ona adıyorsanız bir, bir yolunu buluyorsunuz arkadaşlar. Ama baştan kabullenme, ben bu kabullenme olayını zaten hazmedemiyorum. Ya işte öyle konuşması kolay. Gel bir de burada bana sor. Böyle böyle. Benim şartlarım da çok iyi değildi yani. E ki hala çok mükemmel değil. Hala e, arıyorum mesela, bakın şu anda barı deniyoruz. E, eskiden tek başıma mücadele ediyordum. Şimdi mesela hayatıma R girdi. R ile mücadele ediyorum. O da aynı yani. Bir de hayatınızdaki insanın da bu düşüncede olması lazım. Yani tamamıyla e, kapitalist sisteme dahil olmak isteyen insanla mesela ben bir arada yaşayamam. Yani benim gibi düşünmeyen bir insanla bir arada yaşayamam. Yani biz R ile ne kadar çok kavga da etsek, tartışsak da ortak konularımız çok fazla. O yüzden yine bir noktada uzlaşıyoruz yani bir şekilde. Ee, şimdi konuyu çok da fazla dağıtmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, e, şu anki mevcut sistemde bir kere vergiden özgürleşmeniz, borçlardan özgürleşmeniz lazım. İlk düşünceniz bu olsun. Bırakın evi, arabayı, ya yıllarınızı veriyorsunuz. on yılınızı, yirmi yılınızı veriyorsunuz. Anneme anlatamadım bir türlü. Hala e, çalışıp bir arsa alma peşinde. Ya evin zaten tamam, oturuyorsun, evin kira değil, almışsın, ömrünü vermişsin o evi almak için. Anneme anlatıyorum ama eski insanlar anlamıyor, maalesef anlamıyor arkadaşlar. E, şimdi de diyor ki e, ölürsem size kalsın. Anne istemiyorum, gerçekten sen hayatını yaşa istiyorum. Benim ya çünkü yarın öbür gün Dünya Savaşı'nın olmayacağı da ne malum. Yani e, Trump zaten şu anda e, bütün dünyayı kontrol etme çabasında, görüyorsunuzdur. E, kendini tanrı ilah ediyor resmen, yani ilan ediyor. İşte ben bunu yaparım ve buna da karşı çıkan kimse yok. E, çünkü buna karşı çıkacak olan insanlar, ama insanlar çok affedersiniz uyuyorlar. Maalesef uyuyorlar. E, en basit örneğinden yani boykot etmek de aslında bir baş kaldırış onlara. Mesela artık ben e, kahve içmiyorum yani Amerikan kahvesi ya da ne bileyim e, diğer kahveleri. Sadece Kamboçya'nın kahvesini alıyorum şu anda. Küçücük bir şey ama katkı sağlayabilir. Arkadaşlar şu anda dünyayı karıştıran bir sistem var. Doğru. E, Trump. Aslında Trump sadece Trump da değil. Amerika ve İsrail işte ikisinin birleşimi. E, bütün para, onlar için para en büyük güç. Şu anda dünyada da öyle. Para en büyük güç. Parayla her şeyi satın aldılar. Hükümetleri satın aldılar. Mesela Erdoğan'ı. Mesela Ee, Suriye Başbakanı'nı işte e, hepsini satın aldılar arkadaşlar. Hepsi piyon. Hepsi piyon. Hepsi piyonla e, işte parayla satın alınmış e, insanlar. Ama bu işte piramit baştan geliyor. Baştan geliyor ve ne oluyor? Bütün insanları bu şekilde yönetiyorlar. Ele geçiriyorlar. Şu anda te- en büyük amaçları ne biliyor musunuz? Sizlerin kanını emmek, köle gibi. Daha da arttıracaklar fiyatları. Daha da arttıracaklar. Yani bunu en basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki lütfen e, neler dönüyor dünyada anlayın diye. E, bu sistemde hepinizi işte böyle yüksek fiyatlarla e, sadece hayat çabasına düşün, yaşam çabasına düşün. Bu, bunların farkına varmayın, uyanmayın, bunu istiyorlar. Ama tabii bütün insanlar için geçerli. Benim gibi olan çok insan var yani bu şekilde düşünen. E, tabii bizler onların en büyük düşmanlarıyız. Çünkü biz artık e, biliyoruz yani hani ne, nelerin döndüğünü. E, bu sisteme dahil olmayacağım. Yani ben bu yola üç yıl önce bu şekilde çıktım. Gerekirse ölebilirim yani bu yolda. Gerekirse sokakta yaşayabilirim, çadırda yaşayabilirim. Ama yine de vergi sistemine dahil olmayacağım. Bir kuruş vergi ödemeyeceğim onlara. E, ta ki, ta ki görene kadar. Ki onu görmeyeceğim. Onu hiç kimse görmeyecek. Çünkü bu sistem böyle değişmeyecek. İnsanlar uyanmazsa. Ee, nasıl değişmesi lazım ki ben o vergilerin bize hizmet olarak sunulduğunu gör- göreyim. Yani depremlerde gördük mü görmedik. Yangınlarda gördük mü görmedik. Ne yapıyor ki? Hükümet size ne yapıyor? Devlet demiyorum bakın. Devlet ve hükümet çok ayrı şeyler çünkü. Hükümet size ne yapıyor? Kendi sarayını. Ya şöyle dese bana, okey benim halkım fakir, benim halkım gittikçe fakirleşiyor dese, sarayı yıksa, ya işte ben her şeyi yıktım, arabalarımı, evlerimi de halka bağışladım. Ee, ama yine de durum bu, yani düzeltemiyorum şu anda dese, el birliğiyle zaten kalkınırız, bir şeyler yaparız. Ama e, sadece kendi yandaşlarını, işte kendini doyurma peşinde bir vampir gibi insanların kanını emmeye çalışıyorlar. Ama maalesef insanlar da bence hak ediyor yani. Çok özür diliyorum, hak ediyor yani. Ee, uyanmıyorsunuz. Yani söylüyorum yine de buna böyle işte saçma sapan yorumlar gelecek eminim bu videoma da. İşte dalga geçecekler bilmem ne. üç yıl önce de böyleydi ama şu anda şiddetini arttırıyor. Ee, bir beş yıl sonra daha da fazla göreceksiniz ki e, şimdi mesela ya ben şeyi de düşün mesela bu depremlerin falan e, iklimi ele geçirdiler. Yani iklimle oynuyorlar. Yani buna birçok insan inanmıyor ama ben artık e, kesinlikle iklimi de e, değiştirdiklerini düşünüyorum. Yani depremleri yapabilecek ya da işte birçok afetleri yapabilecek güçte olduklarını düşünüyorum. E, aslında çok daha derin konular var ama e, onları anlatırsam e, kesinlikle alay konusu olacak burada biliyorum.
Çünkü Ray de söylüyor, her bildiğini paylaşma. Çünkü insanların e, anlayabilecekleri belli bir şey var yani. O, o, o şeyde uyanana kadar, o bilince gelene kadar anlatmaman gerekiyor diye. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, mücadele etmeliyiz. Yani şu anda e, insanlığa karşı bir savaş açılmış durumda. Farkında değil misiniz? Nasıl farkında değilsiniz onu da bilmiyorum. Yani her yer savaş, her yer cehennem. Nasıl görmüyorsunuz? Yani şu anda kötülerin, öyle diyelim aslında o kötüler başka şeyler ama e, kötülerin iyilere karşı açtığı bir savaştayız. Uyanmanız lazım. Ve ilk önce kendinizi bu kölelik sisteminden kurtulmanız lazım. Daha e, geniş bir bilince ermek için. Umarım videom anlaşılmıştır. Umarım doğru anlaşılmıştır.